Kahve yaptım, dedim ki videoya giriş yaparken işte kahve içeyim falan, böyle keyifli bir şey olsun. Biraz <laughs> fazla içmişim, kahveyi bitirdim. Neyse, siz kahvelerinizi tam olarak alarak, bende bir tek telvesi <laughs> kaldı çünkü. Kahvelerinizi doldurarak bu videoya başlangıç yapabilirsiniz. Normalde zaten burada oturarak video çekmiyorum ama hadi dedim bir değişiklik olsun, bu videoya bu şekilde bir giriş yapalım. Efendim bu videomuzda özellikle benim gibi temizlik yapmaya üşenenler veya vakti olmayanlar için tozuyla, akarıyla, kokarıyla, paspasıyla, kiriyle uğraşmak istemeyenler için mükemmel bir çözüm sunan Dreame L on S Ultra Gen ikiyi tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanala abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tabii ben de bir kahve alayım da öyle başlayalım. Dreame'yi sanırım Türkiye'de tanımayan yoktur. Türkiye'deki ilk Dreame incelemesini iki bin yirmi bir yılında Dreame Bot L on Pro videosu ile sanırım ben yapmışımdır. Hatta Çin televizyonu için Dreame adında yapılan bir videonun Türkiye'deki çekimlerini de yine ben yapmıştım. Geçen dört sene içerisinde teknolojinin evrimi gerçekten inanılmaz. Şu an inceleyeceğimiz L on S Ultra Gen iki ise hem kendi tozunu boşaltan hem kendi pis suyunu boşaltan, daha doğrusu paspaslarını temizleyip bu suyu boşaltan, sonrasında da kendisini bir güzel yıkayıp kurutan güzeller güzeli bir robot süpürge. Kutu içerisinde boşaltma ve doldurma haznesi, süpürge ve aksesuarlar mevcut. Önce aksesuarlarla başlayalım. Robotun istasyona çıkabilmesi için bir rampa, biri takılı ikincisi yedek olmak üzere iki tane toz torbası, cihaza zarar vermeyen özel yüzey temizleyici, bir tarafı fırça, diğer tarafı ise kılları kesmek için kesici olan aparat, güç kablosu ve kitapçıkları görmek mümkün. Süpürge korunaklı bir bez kılıfta geliyor ve üzerinde ikinci bir koruma olarak jelatin eklenmiş. Kullanmaya başlamadan önce mutlaka jelatini ve iki yanda duran tamponları ve arka kısımdaki etiketi çıkartmayı unutmayın. Ön kısımda darbe tamponu, üst kısımda üç işlev tuşu ile lidar sensörü görmek mümkün. Ana sensör sayesinde hem haritalandırmayı hem de temizliği son derece iyi bir şekilde yapabiliyor. Bunun dışında ön kısımda hat ya da yüzey seviyesi lazer sensörü ile yan kısımdaki kenar sensörü sayesinde hemen hemen her şeyi görüyor demek doğru olur. Sensörler bitti mi? Elbette hayır. Alt kısımda düşme sensörü ile halı sensörü mevcut. Ölçüleri otuz beş santim çap, dokuz nokta yetmiş iki santim yükseklik şeklinde. Ağırlığı ise dört kilogram. Kapağı açtığınızda sadece toz haznesini çıkarabilir olduğunu görebilirsiniz. Kapasitesi ise üç yüz mililitre. Toz haznesinin üst kısmında yıkanabilir bir filtre mevcut. Haznenin iki yanında kare delikler göreceksiniz. Bunlar da otomatik toz boşaltma için kullanılıyor. Ayrıca süpürgenin yan tarafındaki kapak da toz haznesini boşaltmak için kullanılıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. İç sağ üst kısımda Wi-Fi bağlantı ışığını ve resetleme tuşunu görebilirsiniz. Süpürgenin yan kısmında hoparlör var ki Türkçe dil desteği de mevcut.
Arka yanda hava çıkışı, tam arka kısımda ise şarj konnektörleri, su ekleme bölümü ve istasyon sensörü yer alıyor. Alt kısımdaki en önemli özellik dışarıya doğru çıkabilen sağ paspas. Bu açıdan bakınca tabii soldaki oluyor. Paspaslar yuvarlak ve üzerinde cırtlı olarak mop kısımları yerleştirilmiş şekilde geliyor. Paspaslar kendi etrafında dönerek yeri sildiği için çok iyi bir leke çıkarma özelliği kazanıyor. Ön kısımda yer alan halı sensörü sayesinde mop kendini on nokta beş milimetreye kadar havaya kaldırarak halının ıslanmamasını sağlıyor. L on S Ultra Gen ikinin paspası ile ilgili en ilginç şey ise derinlemesine temizlik için salınım hareketi ve mopu dört santime kadar dışarı çıkarma hareketi yapabiliyor olması. Normalde bu alandan direkt geçtiğinde kenarlarda böyle bir iki santim civarında bir bölüm silinmeden kalıyor. Salınım hareketi ve dışa doğru çıkan paspas tüm alanı moplamanıza imkan sağlıyor. Bununla ilgili videonun sonuna doğru önemli bazı bilgiler vereceğim. Yan fırça olarak hemen hemen tüm robot süpürgelerde yer alan üçlü fırça mevcut. Üstte basılı tutarak oturtturuyorsunuz. Çıkarmak istediğinizde de bacaklardan tutup kendinize doğru çekmeniz yeterli oluyor. Alt önde ise denge tekeri var ki zamanla bu alana saç ve benzeri şeyler dolanabildiğinden ara ara buradaki tekeri çıkarıp temizlemekte fayda var. Ana fırça saç dolanmalarını azaltmak için tamamen kauçuktan yapılmış. Özellikle saç ve tüy olan ortamlarda bu fırça mükemmel iş görüyor. Hatta size bir şey de göstereyim. Bu standart olarak robot süpürgelerde kullanılan kıl yapılı ana fırça. Sürekli üzerine yapışan ve dolanan şeyleri temizlemekle uğraşmaktan gerçekten yoruldum. Bu ise L on S Ultra Gen ikinin beş kez evi temizledikten sonraki hali. Sadece kenarlarda az miktarda tüy var. Bunun dışında ana fırça üzerinde bir tane bile tüye veya saça rastlamadım. Oldu da evde Rapunzel gibi uzun saçlı birileri var ve hala da fırçaya saçlar dolanıyorsa ana fırçayı haricen satın alabileceğiniz Tricut fırçayla değiştirerek dolanan saçların otomatik olarak kesilmesini ve toz haznesine gönderilmesini de sağlayabiliyorsunuz. Bu arada emiş gücüyle ilgili de bilgiler vereyim size. on bin Pascal gibi oldukça yüksek bir emiş gücü var. Bu da özellikle halıya yapışmış kirleri çok rahat bir şekilde çıkarabileceği anlamına geliyor. Hatta akıllı halı temizleme özelliği sayesinde halının zor temizlendiğini fark ettiğinde motor gücünü arttırıyor. Normal zemine geçtiğinde ise motor gücünü düşürüyor. Derinlemesine temizleme açıldığında da halının santimini bile bırakmadan hem yatay hem de dikey şekilde çılgınlar gibi süpürüyor. Hatta kediniz varsa onun da peşine takılıyor, onu bile süpürmeye kalkıyor. Özellikle yerdeki kuru mamaları ağır olsa bile rahatlıkla çekebiliyor. Yere bir şey döküp göstermeyi sevmiyorum ama yapmam gerek. Çay, kuru çay, mercimek ve su dörtlüsünü bir geçişte silip süpürüyor. Ya da süpürüp siliyor. Alt kısımda son olarak oldukça büyük olan ana tekerleri görebiliyoruz. Bu tekerler iki santimlik bir eşiğe tırmanacak şekilde yapılmış. Bunu da ek bir bilgi olarak sizinle paylaşayım.
Gelelim ana üniteye. Öncelikle rampasını bu şekilde takıyoruz ki rahatça tırmanabilsin. İstasyon dört yüz elli yedi, üç yüz kırk, beş yüz doksan milimetre ölçülerinde ve sekiz buçuk kilo ağırlığında. İçinde su hazneleri de olduğu için biraz yüksek. Aşağıdan yukarıya doğru ilerleyelim. Robotun yanaştığı kısımda karşı tarafta toz boşaltma kanalları, şarj konnektörleri, su ekleme çıkışı ve sinyal alanını görebiliyoruz. Alt kısımda ise otomatik paspas yıkama ve kurutma alanını ve kirli su tahliye yuvasını görmek mümkün. Bu alanı özel bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Onu da birazdan göstereceğim. Orta bölümde şık bir kapak göreceksiniz ve üzerinde de otomatik boşaltmalı toz toplama yazdığını görebilirsiniz. Kapağı çıkardığınızda sağda üç nokta iki litrelik toz torbası ve sol kısımda zemin temizleyici yuvası sizi karşılıyor. Toz torbası size yetmiş beş gün boyunca torbayı değiştirme derdi olmadan kullanma imkanı sağlıyor. Temizlik sıvısının tamamını kutu içerisine boşaltabilirsiniz. Çünkü kendisi otomatik olarak yeterli miktarda suya ekleyerek temizliği yapıyor. Burada bir uyarıda bulunayım. Kendi solüsyonundan başka farklı deterjan, sirke, çamaşır suyu benzeri şeyler eklemeyin. Üst beyaz kısımda ise su hazneleri mevcut. dört buçuk litre hacme sahip temiz su haznesini, yani sağdaki hazneyi doldurup yerine yerleştirmeniz yeterli. Temizleme sonrasında sol tarafa kirli suyu kendisi alacaktır. Arka kısımda güç girişi ve kablo sarma yuvasını görebilirsiniz. Böylece ortalıkta dolaşan kablo gibi dertleriniz de olmayacak. Fazlalığı buraya sarmanız yeterli. Bununla beraber açma kapama tuşunun da burada olduğunu belirtmek gerek. Arka kısımdaki diğer bölümleri ise aman diyeyim kurcalamayın. Çünkü burası otomatik su doldurma ve tahliye için gerekli. Dreame otomatik doldurma ve boşaltma için su bağlantı kiti sayesinde kirli suyu direkt olarak gidere atıp şebekeden de temiz suyu alabiliyorsunuz. Ancak bunun için hem özel bir tesisat gerekli hem de bu kit gerekli. Ben kendi elimle kirli suyu boşaltır, sonrasında da bitince temiz suyu koyarım derseniz tabii ki bu kite gerek yok. Kurulumu yapalım, sonrasında L on S Ultra Gen iki hakkında daha detaylı bilgiler vereceğim. Önce istasyon fişini takalım, ardından ister kapağı açtıktan sonra burada yer alan Q R kodu telefonunuzdan taratarak, isterseniz de uygulama marketten Dreame Home uygulamasını indirebilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda bir kereye mahsus kayıt oluyorsunuz ya da daha önceden bir hesabınız varsa giriş yapıyorsunuz. Ardından listeden bir robot süpürge seçebileceğiniz gibi uygulama üzerinden Q R kodu taratarak da bağlantı aşamasına geçiş yapabilirsiniz. Sizden eğer süpürge açık değilse açmanızı isteyecektir ki şu an açık değil. İstasyona süpürgeyi yerleştirdiğinizde otomatik olarak açılacak ve bu sesi duyacaksınız. Ağ bağlantısına başlayabilmek için sol ve sağdaki tuşlara basılı tutun.
Waiting for the network configuration.
Sesini duyduğunuzda bırakın. Sonraki adımda evinizdeki ağı seçmenizi ve şifrenizi girmenizi isteyecek. Ardından telefonunuzla bağlantı kurulduğunu söyleyecek ve her şey tamamsa bağlantı tamamlandı diyecek.
Robot and phone connected. Return to app and wait for the result. Network connected successfully.
Place robot back into dock before starting tasks. When hearing, start charging, it means the installation is in place.
Sonraki aşamada robotunuza bir isim verip işlemi tamamlayacak. Bu aşamada uygulama ile süpürge bağlantısı kurulmuş oldu. Uygulama size salınımın açılıp açılmaması hakkında bilgi verecek. Şimdi bunu da açalım. Tam burada uygulama beni uyardı ve bir güncelleme olduğunu söyledi. Hemen bunu da yapıp diğer kullanım kısımlarına geçiyorum.
Updating, taking about five minutes. Do not turn off, nor start a cleaning task.
Pek çok kişi robot süpürgeyi Türkçe kullanmak istediğinden uygulamayı dili indirip seçebiliyorsunuz.
Temizlemeye başla.
Eğer isterseniz üst kısımdan ses seviyesini de değiştirebilirsiniz.
Temizlemeye başla. Temizlemeye başla.
Şimdi ise en önemli kısım olan haritalandırmaya geçelim. Artık herkesin dilinde tüy bitti, ortalıkta eşya bırakmayın. Özellikle haritalandırma sırasında sorunsuz bir harita için evi derli toplu hale getirin. Haritada görünmesini istemediğiniz odaların kapısını kapatın. Haritalandırmaya başlayalım. Birkaç uyarıda daha bulunacağım. Haritalandırma sırasında robotun çevresinde gezmeyin. Mobilyalarınızın yerini haritalandırma sonrası değiştirmeyin çünkü harita kendini silebilir. Haritalandırma bitene kadar durdurmayın. Bittiğinde zaten kendisi istasyona dönecektir. Haritalandırma evinizin büyüklüğüne bağlı olarak beş ile on dakika arası sürecektir. Sonrasında eğer yanlış olduğunu düşünüyorsanız haritayı silip yeniden başlatabilirsiniz. Haritalandırma sonrası uygulama odaları otomatik olarak bölecektir. Eğer bölme doğruysa doğruya, değiştirmek istediğiniz yerler varsa ayarlama işlemini devam ete basın. Benim haritamda mutfak ile antrenin bir kısmı birleşik, küçük oda ise ikiye ayrılarak yapılmış. Önce küçük odayı birleştire bastıktan sonra birleştirdim ve artık tek bir oda olmuş oldu. Ardından mutfak ile antreyi böle basıp çizgiden bölünmesini istediğim yeri seçip bölmeyi onaylıyorum. Daha sonra antrenin L kısmı ile diğer kısmını birleştirip tam bir L antre yapıyorum. Bunun dışında istediğiniz odanın ismini değiştirebilir veya gizleyebilirsiniz. Eğer çok katlı bir eviniz varsa ev tipini çok katlıya çevirip diğer katlarında haritasını buradan çıkartabilirsiniz. Sağ üstteki harita gösterimi simgesine bastığınızda haritada görünmesini istediğiniz veya istemediğiniz bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca mesela bana harita ters geldi ve yüz seksen derece çevirdim. Siz de dilediğiniz şekilde kendinize göre döndürebilirsiniz. üç boyutlu harita kısmında evinizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Hatalı olduğunu düşündüğünüz bir duvar varsa onu da bu kısımdan halledebilirsiniz. Burada en güzel şey ise arttırılmış gerçeklik bölümü. Bu özellik sadece iPhone kullanıcıları için aktif. Telefonu evin içerisine gezdirerek mobilyalarınızı taratıyorsunuz ve her şey üç boyutlu olarak haritalandırıyor. Daha sonra isterseniz bunu ana haritaya ekleyerek nerede ne olduğunu robota çok daha detaylı bir şekilde söyleyebiliyorsunuz. Bu arada eşyalarınızı harita düzenleme bölümündeki mobilya seçeneğinden de dilediğiniz gibi ekleyebilirsiniz.
Uygulamanın son derece kapsamlı olduğunu belirtmem gerek. Sağ üstteki harita düzenleme simgesine bastığınızda karşınıza çıkan menüden harita adını değiştirebilir, yedeğini oluşturabilir, bir şeylerin yeri değişirse onarma yapabilir veya haritayı silebilirsiniz. Eğer odaları belli bir sırayla temizlemesini isterseniz sıralamayı yapabilir veya sonrasında değiştirebilirsiniz. Benim yeni yeni süpürgelerde karşıma çıkmaya başlayan şey ise zemin tipini seçebiliyor olmam. Bu kısımda oda oda zeminde seramik mi, parke mi olduğunu ve eğer parke ise döşeme yönlerini seçebiliyorsunuz. Dreame'nin buradaki düşüncesi şu. Parkenin uzun birleşim yerlerine doğru robot temizliği yaparsa parkelere zarar vermeyecektir. Özellikle birleşim yerleri sıkı kenetli olmayan parkelere zarar gelebileceğini düşünerek bunu yapmışlar. Uygulamada halının nerede olduğunu seçme şansınız da oluyor. Böylece süpürge o alana geldiğinde paspası kaldırıp musluklarını kapatabiliyor. Bu bölümde ayrıca robota evinizdeki eşikleri de gösterebiliyorsunuz. Robot iki santime kadar olan eşikleri algılayıp rahatlıkla geçiyor. Ama bu eşikleri engel olarak algılayıp atlamayabilirdi. Bu nedenle robota nerede eşik olduğunu gösteriyorsunuz ve robot bu alana geldiğinde engelden geçme yeteneğini arttırıyor. Bununla beraber temizlenmesini istemediğiniz alanlar için de engel oluşturabiliyorsunuz. Alt kısımdaki yanaşmaya bastığınızda istasyon hakkında bilgi alabiliyor ve o an neler yapılmasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ayarlar bölümünde ise otomatik deterjan ekleme, paspaslara otomatik yıkama ve yıkama modu, otomatik kurutma ve ne kadar süre boyunca kurutulacağı ile ilgili otomatik boşaltma işlevlerini değiştirebiliyorsunuz. En alttaki kısmı ise temizlik bittikten sonra göstereceğim. Temizlik işlevi için size üç seçenek sunuluyor. Belirli bir bölgenin temizliği, tüm evin temizliği ve sadece belirli odaların temizliği şeklinde. Bazı süpürge markalarının uygulamalarında olmayan ama Dreame'de son derece detaylı bir şekilde yer alan özelleştirmeyi de bu uygulamada görmek mümkün. Burada her oda için ayrı bir temizlik şekli yaratabiliyorsunuz. Örneğin salonu bir kez süpürsün, hem süpürsün hem silsin, turbo modda süpürsün, süpürürken şu seviyede yeri nemli bıraksın ki otuz iki seviyeli bir su ayarı var gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Ben özellikle mutfağın iki kez süpürülmesini ve nemli bir şekilde temizlenmesini istediğim için ayarı değiştiriyorum. Süpürgeyi sol alttaki temizlemeye basarak başlatabiliyorsunuz ama tek başlatma yöntemi bu değil. Ana menüdeki ben sekmesinde ses kontrolüne bastığınızda Amazon Alexa, Google Home ve Siri ile sesli komut ekleyebiliyorsunuz. Hey Siri, temizliğe başla.
Temizlemeye başla. Paspas tellerini temizlemeye başlayın.
Temizlik başlamadan önce eğer bu özellik açıksa önce paspaslar yıkanıyor ki üzerinde kir varsa gitsin ve nemli olarak başlasın. Bu işlem birkaç dakika sürebiliyor. Dilerseniz bu özelliği kapatıp direkt olarak temizliğe başlamasını da ayarlayabiliyorsunuz. Temizliğe başlamadan önce ortalıktaki çorap, terlik, şarj kablosu, poşet, kağıt gibi süpürgeye engel olacak ne varsa lütfen artık kaldırın. Evet, Dreame L on S Ultra Gen iki tüm bu engelleri rahatlıkla tanıyor ve çevresinden dolaşarak temizliğe devam ediyor. Ama o kısım temizlenmemiş oluyor. Düşünsenize, salonun zemini pırıl pırıl ama yuvarlak bir yer toz içinde öyle kabak gibi duruyor. Bu yüzden her zaman diyorum, lütfen üşengeç olmayın ve ortalığı topladıktan sonra temizlik yapın. Özellikle şarj kabloları ana fırçanın baş düşmanı diyebiliriz. Kalın kabloların üzerinden rahatlıkla atlayabiliyor ama bir ucu boşta olan kablolar süpürgeler için her zaman sorun yaratıyor. L on S Ultra Gen iki temizliği her zaman köşelerden başlıyor. Eğer salınım hareketi de açıksa köşeleri bir güzel temizlemeden ortalara geçmiyor. Temizliği genel olarak S şeklinde yapıyor ama özel bir temizleme seçildiyse farklılık gösterebiliyor. Derin olmayan köşelerde bir sorun yaşamıyor ve yan fırça bu alanları rahatlıkla temizliyor. Ama robot süpürgenin çapının giremeyeceği bölümlerde maalesef köşe kısımlarda bazı alanlar temizlenmeyebiliyor. Kilim benzeri ince yapılarda ve saçaklı halılarda eğer saçaklar aşırı uzun değilse herhangi bir problem yaşamıyor. Yeni nesil pek çok mobilya artık rahat temizlik için yüksek ayaklı yapılıyor. L on S Ultra Gen ikinin dokuz nokta yetmiş iki santim yüksekliği de hemen hemen her yere rahatlıkla girip çıkmasını sağlıyor. Temizleyemediği alanlara tekrar geri dönüyor ve biraz daha zorluyor ama baktı ki giremiyor, bu kısmı haliyle pas geçiyor. Bu arada kamera görüntüsü süpürgeden değil, süpürgenin üzerine yerleştirdiğim kameradan geliyor. Koltuk ve sandalye ayaklarında tam bir psikopata dönüşüyor ve ayağı didik didik edip her tarafını güzelce temizlemeden bırakmıyor. Temizlik sırasında eğer bu özellik açıksa su haznesindeki su bittiğinde istasyona geri dönüyor. Paspasları bir güzel yıkıyor, yeni su ve solüsyon alıyor, sonrasında temizlemeye kaldığı yerden devam ediyor. Ben bu özelliği kapatarak da test yaptım. Dördüncü odaya geldiğinde paspasların kurumaya başladığını fark edince istasyona döndürüp su eklettim. Temizlik sırasında fark ettiğim bazı şeyleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Parke zeminleri temizlerken bazı bölümleri yuvarlak olarak pas geçtiğini gördüm. Hatta diğer odadaki parke zeminlerde de bunu yaptı. Sonradan fark ettim ki parkelerdeki budakları leke olarak algılıyor. O sırada onu pas geçiyor. Sonrasında üzerine gelip önce güzelce bir süpürüp sonrasında sağlam bir paspas atıyor. Orayı da bir güzel temizlemiş oluyor. Halı ve kilim performansı güzel. Bazı süpürgeler bizim kilimleri normal zemin olarak algılayıp paspaslamaya kalkıyor. Ama burada gördüğünüz gibi bu arkadaş oldukça akıllı.
Problem ise şu. Koridorun ortasındaki kilim yanlara sıfır değil ve haliyle arada on santim civarında boşluklar kalıyor. Halı algılayıcı da halıda olduğunu biliyor. Bu yüzden paspas yapmıyor. Ama bu durumda maalesef bu köşeler paspaslanmıyor. Bunu çözmenin maalesef şu an için bir yolu yok. Uygulama üzerinden evcil hayvan alanı olarak bu köşeyi ekledim ve burada su ve mama kabı eklemesini de yaptım. Süpürge de bu alanları özel ve detaylı bir şekilde temizledi. Maalesef benim mutfağımdaki gibi bazı karolarda kot farkı varsa paspas bu alanlara kiri bırakabiliyor. Burada suç süpürgenin değil, tamamen kot farkı işini beceremeyen fayansçıda. Bunu neden söylüyorum? Sizin de böyle bir şey başınıza gelirse suçluyu bilin diye. Sandalye ayaklarında çok fazla zaman kaybediyor çünkü detaylı temizleme açık. Ben genelde masa altlarına rahat girsin ve her yeri güzelce temizlesin diye sandalyeleri orta bir yere çıkarıyorum. O zaman sorunsuz bir şekilde temizlik yapıyor. Paspaslanacak odanın su seviyesini yüksekte tutarsanız özellikle yer karolarında şu an gördüğünüz gibi su lekeleri kalıyor. Su seviyesini uygulamadan azaltarak sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada paketten çıkan yer temizleme solüsyonu diş macunu gibi son derece fresh bir kokuya sahip. Temizlik bitince de güzel güzel istasyona geri dönüyor. Yerine yerleştiğinde de size şunları söylüyor. Bu kısmı biraz uzun bırakacağım ki süreci siz de görün.
Şarj etmeye başla. Otomatik başlatmayı başlat. Paspas pedlerini temizlemeye başlayın. Görev tamamlandı. Lütfen atık deposunu zamanında boşaltın. Paspas pedlerini kurutmaya başlayın.
Kurutma işlemini ben iki saatte bitirsin olarak ayarladım. kırk iki desibellik bir kurutma sesi çıkararak bu işlemi gerçekleştirebiliyor. Petleri yıkamak ve kurutmak önemli. Aksi halde koku yapacaktır. Bu arada otomatik toz haznesi boşaltmayı her temizlik bitişinde yapabileceği gibi tamamen kapatabilir. Temizlik sırasında birden fazla kez boşaltmasını sağlayabilir veya her üç görevden sonra boşaltılmasını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca otomatik kurutma gibi ayarları da değiştirebiliyorsunuz. Otomatik boşaltma sonrasında toz haznesinde bir şey kalmış mı diye merak ettim. Gayet temiz bırakmış. Kirli suyun durumuna da bir bakayım dedim. Tabii hoş olmayan bu mükemmel temizlikteki suyu gördüm.
Bu arada bu su paspasların yıkanması sonucu buraya gelen su. Şimdi size önemli birkaç bilgi daha vereceğim. Evim üç artı bir, nette yüz on beş metrekare, tüm ev temizliğini salınım hareketiyle birlikte şarjının yüzde yüz onunu kullanarak bitirdi. Yani son odanın bir bölümündeyken şarjı bitti. Şarj olduktan sonra da temizliğe devam etti. Ama salınım hareketi nedeniyle bu temizlik tam iki saat kırk bir dakika sürdü. Bunun nedenini hemen göstereyim size. Robot paspası dışarıya doğru çıkarıp sonrasında geri çekmek için duruyor. Yani dur, paspası çıkar, sil, dur, paspası geri sok, devam et şeklinde. Bu da oldukça fazla zaman kaybına neden oluyor. Açıkçası üç saat boyunca süpürgenin çalışmasını kafam pek kaldırmaz. Evet, turbo modda bile oldukça sessiz ama üç saat çok fazla. İkinci denemede yoğun halı temizliğini kapattım. Zemin yönünde temizliği de kapattım ki canı nasıl isterse o şekilde temizlesin. Mop ayarlarını yüksek sıklık yerine akıllıya getirdim. Mobilya ayakları için yoğun temizlemeyi kapattım. Otomatik yıkamayı kapattım ve paspas temizlik süresini hafif olarak ayarladım. Bu ayarlarla yüz yirmi yedi dakikada temizlik işlemini tamamladı. Hem de yüzde yetmiş iki pil harcayarak. Son olarak salınımı yapay zeka ile çalışan Mop Extend'i kapatarak son bir test yaptım. Bunun sonucunda da temizliği yüz beş dakikada ve yüzde altmış bir şarj kullanarak tamamlamış oldu. Şimdi burada sakın salınımı ve uzayan paspası kullanmayın diye bir sonuç çıkarmayın. Eğer derinlemesine bir temizlik olsun istiyor ve dışarıda da işiniz varsa döndüğünüzde evinizi tertemiz bulacaksınız. Ama siz evdeyseniz ve köşelerin derinlemesini temizlemesi çok önemli değil, yeter ki silsin diyorsanız ikinci yaptığım ayarları kullanmak mantıklı olacaktır. Bence salınımı ve paspasın uzamasını hiç kapatmayın çünkü çok işe yarıyor. Bu arada web sitesinde içinde yer alan beş bin iki yüz miliamper pil ile standart modda iki yüz kırk dakika süpürme yapabileceği bilgisi de mevcut. Önceki nesle göre ise şarj performansı yüzde otuz artmış. Size bir de su siperi bölümünün nasıl temizleneceğini göstereyim. Çünkü bu alanda paspaslar yıkandığı için tüy ve benzeri şeyler kalabiliyor ve tabii ki zamanla bu alan kirleniyor. Temizlemeye başlaya bastığınızda süpürge yerinden çıkıp bir otuz santim kadar uzakta beklemeye başlıyor.
Su siperi tabanını temizlemeye başla.
Sonrasında ise uygulama sizi yönlendiriyor.
Lütfen su siperini çıkarın. Temiz su akmaya başlar. Temiz su akışı süreci sona erdi. Lütfen on saniye bekleyin ve ardından kirler ıslandıktan sonra ana istasyonu temizleyin. Lütfen bir fırça veya bez kullanarak ana istasyonun altını yirmi saniye içinde temizleyin. Ardından atık su otomatik olarak dışarıya pompalanır. Lütfen kirleri pompalama ağzına doğru itin. Pompalama işlemi otuz saniye sürer.
Sona erdi. Lütfen su siperini ayrıca temizleyin ve geri takın.
Son olarak süpürge üzerindeki ev tuşuna basarak işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Menüdeki diğer bölümlerle devam edelim. Her gün şu saatte çalış, şuraları temizle gibi programlama yapmak mümkün. Halı ile ilgili özel menüsünde algılama ve temizleme gücü ile ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Zemin yönünde temizleme özelliği yine bu menüden açıp kapatmak mümkün olacaktır. Evcil hayvan alanı ile ilgili ayarları da bu menüden yapabilirsiniz. Süpürgenin diğer ayarlarını robot süpürge yönetimi bölümünden ulaşabileceğiniz gibi manuel olarak kumanda etmeyi de yine bu bölümden yapabiliyorsunuz. Ayrıca pil yönetimi, Wi-Fi ayarı, süpürge yönetimini bir başkasıyla paylaşma gibi ayarlar kurulum menüsü altındaki diğer seçenekler. Aksesuarlarınızın temizleme ve değiştirme süreleri ile ilgili aksesuar yönetim menüsü var. En iyi performans için süpürgenizin bakımlarını bu kısımdan takip edebiliyorsunuz. Son olarak telefonunuzun ana ekranına farklı stillerde kısa yollar ekleyerek L on S Ultra Gen ikiyi direkt başlatabilir veya durumunu kontrol edebilirsiniz. Yaptığım testlerden ve deneyimlerimden yola çıkarak Dreame L on S Ultra Gen ikiyi size hızlıca özetleyeyim. Yüksek emiş gücü ve kullanılan ana fırça çok iyi iş çıkartıyor. Paspas kısmı kendi etrafında dönerek temizlik yaptığı için güzel bir temizleme sağlıyor. Dışarı doğru çıkıyor olması da derin temizlik için onu ideal kılıyor. Otomatik toz boşaltma ve paspas yıkama ise muazzam. Uygulaması mükemmel ama kendi yazılımının biraz daha gelişmesi gerekiyor. Bazen dümdüz giderek varabileceği yere çok fazla durup etrafa bakıp ondan sonra gidiyor. İstasyon boyutları su tankları da olduğu için biraz büyük. Bu nedenle evde konumlandıracak yer bulmak zor olabilir. Ama şık bir tasarım olduğu için koyduğunuz yerde de sırıtmayacaktır. Salınım özelliği açıldığında süre çok uzuyor. Evde duran kişiler için hoş olmayabilir. Salınımı kapatınca derinlemesine olmasa da evi hızlıca mis gibi yapıyor. Genel itibariyle süpürgeyi oldukça sevdiğimi söyleyebilirim. Son olarak ürünün fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabileceğinizi söyleyerek videoyu tamamlayalım. Bu videomuzda Dreame L on S Ultra Gen iki robot süpürgeyi inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.